Çita gibisin orada.
Değil mi?
Vallahi çita gibisin. Bir de saçlarını toplu yapmışsın ya.
Ay canım benim. Nasıl bu renk güzel olmuş mu bu saç?
Buna ne oldu belli değil.
Ne renk ama sarı mı güzel?
Sarı güzeldi sarı.
Döneyim mi?
Ne yaptın? İçeride saç mı var? <laughs> Getir, takıp getir.
Yok. Ben e, tabii ki şeylerim var.
Az önce ne, neydi? Az önce unuttum. Bu muydu?
Abi bir bavul peruk var.
Ha peruk değil, hayır.
Getir, bak, bavul gelse rengarenk oluyor.
Bu kendi saçım canım.
Bir bavul perukla geldi buraya.
Kendi saçıma,
A, a,
Allah Allah.
kendi saçıma şeyler takıyorum. Çıt çıtlar falan takıyorum bu sahnedeyken ama.
neydi? Nerede akıyor?
Senin yüzün minyon.
Evet.
Saçınla minyon olacak ki sen de minyonik olacaksın.
Ha böyle kısa.
Minyonik.
Ay.
Aynen öyle. Yüzü minyon. Hakikaten küçücük bebek gibi yüzü var.
Tabii.
Olmuş mu böyle?
Dert yok, kasevet yok.
Olmamış mı?
Ne
Sevmedim.
Bebek, bebek.
olacak ki?
Ay canım benim ya.
Dert yok, kasevet yok.
Sana göre kelek gelebilir ama bana göre bebek.
Abi dünyanın en rahat insanı.
Bak şimdi.
Dinar'da deprem olsa bir hafta sonra haberi oluyor.
Aa.
O kadar rahat.
Aa.
Gamsız mı oluyor?
Gamsızın kralı. Ne yediğini abi her yemeğe gittiğinde insan salaklaşır mı?
Aa.
Ben yani ben. Safiye'yle ne zaman yemeğe gitsem salaklaşıyorum abi.
Neden?
Ha, İlacımı içtiğimi gören var mı diyor. Abi baksana herkes salaklaşıyor. Abi Safiye ilaç içti.
Hayır, belki, belki unutuyor, belki bir ikinci kez alır diye soruyor herhalde.
Hayır bir ayda hapı üç defa alıyor abi bazen. Unutuyor. İçmedim diyor. İçiyor. Ertesi üç gün uyuyor abi. Kalkmıyor. Ra- rahat.
Var mı öyle şeyler Safiye, yapıyor musun hakikaten?
Ne bileyim ben, bir atıp duruyor bir şeyler diyor ama anlamadım.
Abi bizim arabaya fare girse tosun gibi olur vallahi. Arabaya dolduruyor. Ne, ne abi bir çekirdek yiyor. Nasıl yiyor biliyor musun çekirdeği Fatih?
Bir daha bir çıt çıt çedeneyi bir daha söylemeyeceğim.
Yok öyle değil abi. Çekirdek çıt yapıyor püf ediyor arabanın içinde. Ulan bu arabanın içi. Buralar falan hep çekirdek olur.
Ya kafana alsa?
Ka abi kafaya çekirdek gelse bir şey olur.
Faik, şekerim düşüyor.
Ne?
Tabii ki arabaya binince benim midem bulanıyor.
Faik, Faik. Madem bu kadar şikayetçisin ayrıl abi.
Ha?
Madem bu kadar şikayetçisin. Ayrıl.
Pe Peki.
Nedir yani?
yirmi dört sene olmuş.
Peki. Seni dinlesem sırtım yerden kalkmaz zaten. Ben gönül adamıyım. Evimin, namusumun muhteşem bekçisiyim.
Maşallah.
Muhteşem. yirmi dört yıldır yirmi dört yıldır kafasını bir gün böyle öne düşürmedim. Bir gün onun eve getirdiği ekmeği de yemedim abi. Bir gün. O kazandı, getirdi yemedim.
Dram müziği rica edeyim.
Bir gün buradan geçmedi abi. Bir lirası. Bir lirası.
Millet de diyor ki Faik parasını yiyor Safiye'nin.
Kendi burada sor abi.
Hayatta öyle bir şey yapsa soğurum ondan.
Ne?
Mesela baştan beri tabii ki inişleriyle çıkışlarıyla her zaman arkasında oldum. Manevi olarak arkasında oldum. E, olabilir. İyiyken iyi de, iyi günde kötü günde birlikte beraberiz. Ondan dolayı benden e, parası olup da para isterse tabii ki, ama yok duruma düştüğü zaman tabii ki hayat müşterektir. Tabii ki seve seve yaparım. Neden yapmayayım ki?
Öyle bir şey hiçbir zaman istemedi.
İstedim mi?
Hiçbir zaman istemedi.
Anlaşıp geldiniz yani. Ben ne dersem sen de onu söyle.
Abi, hayır abi. Bak abi.
Düşeceksin, ucuna geldin şeyi koltuğun.
He, biz uçurumdan düştük bak.
<laughs> Düşeceksin. Ya düşeceksin.
Abi yok, sağlamdayım. Abi, İbrahim abi şu var. Safiye Soyman bir sanatçı. Şöhretli bir hanımefendi. Ben Safiye Hanım'la tanıştığım zaman hiçbir gün beni on yıl kimse tanımadı abi. on yıl. Bir kare resmim çıkmadı abi. yirmi dört yıldır beraber on yılda bir kare. Ama şu da var, bu işler hatır işi değil abi. Bu işler gönül işi.
Aynen.
Bu her baba yiğit bu gönülü taşıyamaz abi.
Allah gönlünü var etsin.
Amin abi cümle.
Allah sizi ayırmasın.
Abi.
Amin, amin.
Sittin sene böyle inşallah televizyonlarda birlikte.
Allah senden bin defa razı olsun ama bir adam yıktı.
Allah'a rakam <laughs> Allah Allah'a rakam verme.
Demin Polat'tı, şimdi ben. Nasıl?
Allah'ın yanında rakamlar sıfır, sıfırdır.
Tabii.
Milyarlarca rakam var. Verme. Yani bin defa deme.
Ha.
Bin defa dedin mi belki sonsuz verecek sana ne? Allah Allah. Allah'a rakam verilmez.
Tabii, değil mi? Değil mi? Olmaz yani. O zaman şarkı söylesinler değil mi?
Hadi kalk.
Birer tane.
Safiye.
Kalk hadi
Beraber.
Safiye hareket.
düet yapalım. Tamam.
Nerede hareket orada bereket.